Gümüşhane Karaca Mağarası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Araçlarımızı bu şekilde park edebiliyoruz. Şimdi mağaraya giriş yapacağız. Mağaraya ilk defa giriş yapacağım. Hiçbir bilgim yok. Evet arkadaşlar, biletler 70 TL. 70 TL karşılığında girebiliyoruz. Hemen bir... Evet arkadaşlar, Karaca Mağarası'na giriş yaptık. Mağarada bilgilendirme mesajları paylaşılıyor. Evet arkadaşlar, şöyle şurada bir damla var bakın. Şu damlalar damlaya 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 binlerce yıl sonrasında sarkıtları oluşturuyor arkadaşlar. Gerçekten muazzam. Oo, büyüleyici. İlk defa görüyorum ben de arkadaşlar. Gerçekten büyüleyici. Bakın şu sarkıtlar arkadaşlar, yüzyıllar boyunca o su damlacıklarının mineralleri aşağıya indirirken harcamış olduğu, yani daha doğrusu orada bırakmış olduğu tuzdan kaynaklanıyor. Aslında burada gördüğünüz her şey tamamen minerallerin, tuzların zamanla burada sarkıt haline gelmesi diyelim arkadaşlar. Muazzam, gerçekten çok iyi. Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum.
Gerçekten büyük bir şaheser. Yani Yüce Allah'ın bize sunmuş olduğu büyük güzelliklerden birkaçı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muazzam.
Oo. Oo. Oo.
Evet. Nefes darlığına iyi geldiği düşünülüyor.
Oo.
Şu şekilde arkadaşlar merdivenleri de güvenli bir şekilde kurmuşlar. Şimdi çok güzel bir görüntüyle sizi karşılaştıracağım. Gerçekten muazzam değil mi? Sarkıtlara bakar mısınız? Bundan binlerce yıl boyunca buralarda damlacıkların oluşturmuş olduğu yapılar, öyle söyleyeyim, doğal yapılar.
Burada da var. Arkadaşlar gerçekten muazzam. Yani bir jeofizik mühendisi olarak bunların kaç bin yılda oluştuğunu bildiğim için şu an şaşkınlıkla bakıyorum. İçerideki havayı solumak çok rahat arkadaşlar. Çok rahat bir solunabilir hava var. Yani şu sarkıtları kırmışlar. Bu kadar olur diyordum. Gerçekten bu kadar olur diyordum. Şu sarkıtları kırmışlar. Evet arkadaşlar. Bakın su birikintileri bu damlacıklardan meydana geliyor. İnsanlarımız para atmış. Artık 5 liranın hükmü olmadığı için herhalde kağıt 5 lirada atmışlar. Euro atan varsa iyi.
Karaca Mağarası'na hoş geldiniz.
Evet, bilgilendirme başladı arkadaşlar.
1983 yılında köylüler tarafından bulunan mağara, köy sakini jeoloji mühendisi Şükrü Erüz'ün uzun yıllar yaptığı çalışmalar sonucu 1996 yılında ziyarete açılmıştır. Adını da bulunduğu mahalleden almıştır. Denizden yüksekliği 1550 metredir. Gördüğünüz oluşumlar mağaradan damlayan sularla oluşan kireç taşı yani kalsiyum karbonat oluşumlarıdır. Sarkıt ve dikitlerin ilk sakinleri 0.000 yılda oluşmaktadır. Oluşum halen devam etmektedir. İçerideki oluşumların yaşı tahminen 15.000 yıldır. Mağaranın adı ve yaşı ise yaklaşık 150 bin yıl yaşındadır. İçerideki hava sıcaklığı yıllıkta 15 derece civarındadır. Bu nedenle içerisi kışın Seslenir. Mağara içerisindeki kireç ve ortası hava astım hastalarına çok iyi gelmektedir. Taşları tamamen akmış, miğfer benzeri olduğu bu mağarada zirveleri hayal
Tamamen ıslak arkadaşlar. Sürekli buralarda bir akma işlemi oluyor. Bu zaten mevzu bu. Bu mineralleri taşıyan sıvı, su arkadaşlar bu yapıları ortaya çıkarıyor. Şuna bakın, muazzam, muazzam bir sanat. Gerçekten muazzam. Bakın buraları da kırmışlar. Şunu da göstermek istiyorum.
أهلا وسهلا بكم. واعترف قديمون على وفاته عام
Bakın.
1593، ويبلغ ارتفاعها عن سطح البحر 1500
Muazzam, gerçekten çok efsane bir mağara. Ben bu kadar olacağını beklemiyordum.
حجارة جديدة يوم
Birçok noktada böyle mağaralar gördüm.
يتم تشكيل لها تصميم
Yakınsanız Akçakoca'da da benzeri bir mağara var.
ويقدر عمر التكوينات بداخله إلى 15 مليون سنة.
Alanya'da
ويبلغ عمر حجر أساس الكهف حوالي 150 مليون سنة.
yine benzeri bir mağara var. Ama burası onlara gerçekten kat kat
درجة حرارة الهواء في الداخل 15 درجة على مدار العام، ولهذا السبب يكون الجو دافئا في الداخل بالشتاء وباردا في الصيف.
fark atıyor. Birazcık amiyane tabirle. Ya bakın arkadaşlar, şunu göstermek istiyorum öncelikle.
الهواء الموجود في الكهف مفيد لمرضى الربو، والهواء المفضل غالبا.
Bakın. Şu koskoca kayaç oluşum. Bakın. Tamamen mineral kaplı. Mineral kaplı. Bakın. Yukarıdan aşağı sarkıyor ve mineraller aşağıya doğru katman oluşturuyor. Gerçekten muazzam. Evet. Şimdi diğer odaya geçeceğim. Birazcık video atlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bölgeye doğru geçiyorum. Ama şurayı göstermem lazım. Bakın muazzam yükseklik. Muazzam. Yani şu sarkıtın oluşması kim bilir kaç bin yıl, kaç milyon yıl bilemiyorum. İlim saklı bir mağara.
Arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir görüntü göstereceğim. Şöyle şimdi arkadaşlar size muazzam bir görüntü göstereceğim. Böyle bir şey yok. En kral padişah bile bunu yapamaz. Bakın en kral başkan, president bile bunu yapamaz. Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Muazzam. Bunu tabii ki gözle görmelisiniz. Kendi gözlerinizle görmelisiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mağara bu kadar. Ben çok beğendim. Çok güzel. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Mineral zenginliği yönünden çok fazla zengin olduğunu belli eden bir mağara. Çünkü sarkıtların boyları çok uzun. Daha renkli, daha farklı mineraller içeren sarkıtlar bulunan mağaralar yok mu? Var. Mesela Alanya'daki sarkıtlar daha farklı renklerde, daha farklı mineraller içermekte. Ama buradaki sarkıtların büyüklüğü de gerçekten insanı hayranlıkla seyrettiriyor. Şunlara bakın. Umarım kamerada iyi gözükmüştür.